Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş online oynuyoruz. Çarkı bakacağız. Çarkta neler var? Biliyorsunuz ki bu çarkı sınırsız şekilde çevirebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar şunu size söyleyeyim, indirimde neler varmış, yeni bir araba eklenmiş mi veya eklenmemiş mi, hepsini burada sizlerle beraber karşınızda göreceğiz. Arabanın fiyatını da her şeyine de bakacağız. Evet, görüyorsunuz yeni bir araba eklenmiş ve mükemmel şekilde dizayn edilmiş. Gördüğünüz gibi araba mükemmel, gerçekten on numara bir araba diyebilirim buna. Daha önceden ben bunu farklı bir modelini sürdüm ama e, bugün de farklı bir modelini süreceğiz inşallah. Bu araba hangisi onu da size söyleyeyim. Öncelikle buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya girdikten sonra e, şu kısma geleceksiniz, bir dakika. Hmm, Benis'in arabalarından bir tanesi bu. Benis, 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 Benis. Evet, Benis burada. Benis buradan aşağı iniyorsunuz. Aşağı indikten sonra aracımızın şurada olduğunu göreceksiniz. Bakın farklı bir modeli bu. Kendisi de bu. Yani ister böyle kullanabilirsiniz, isterseniz böyle kullanabilirsiniz ama ben büyük ihtimalle böyle kullanacağım kardeşlerim. Bilginiz olsun. Sizler nasıl kullanmak isterseniz öyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunu çarkta bir kere bir çevirelim. Evet arkadaşlar, öncelikle E tuşuna basıyorsunuz. E tuşuna bastıktan sonra Enter'a basıyorsunuz. Enter'a bastıktan sonra dört saniye içinde bekliyorsunuz. dört saniye içerisinden çevireceksiniz ve çıkma ihtimali daha hızlı olabilir. Çünkü yavaş çevirdiği için çıkma ihtimali daha yüksek ol olacağı için size bunu söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar diyelim tam bakın şu anda bana çıkmadı. Çıkmadığı an ya internet modemin arkasına reset atacaksınız veya kasanın arkasına takılan internet kablosunu çıkartacaksınız. Store moduna girecek. Store moduna geri gelecek ve tekrar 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 deneyeceksiniz çıkana kadar. Ama şunu unutmayın, garajınızda bir arabalık yer olsun arkadaşlar. Eğer garajınızda araba yeri yoksa çarktan çıksa dahil alamazsınız, bilginiz olsun kardeşlerim. Şimdi size bir tane örnek videoyu da buraya koyacağım arkadaşlar. Onu izleyin arkadaşlar, nasıl yapabileceğiniz. İzledikten sonra tekrar araba çıkmadı. Araba çıkmadı. Modeme reset attık. Bakın modeme reset attık. Elimizi çektik modemden. Elimizi modemden çektik. Şimdi bekleyelim, oyun atacak. Sutra modunu atacak. Sutra modundan sonra tekrar oyuna bağlanacağız. Şimdi evet, Sutra modunu attırıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun attı. Modemimizi açıyoruz. Açtık modemimizi. İnternetimizin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi modemimizi açtık. İnternetin gelmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Sutra modunda eve gelmiş. Neler yaptığını görüyorsunuz. İnternetin gelmesini bekliyoruz. İnternet geldikten sonra tekrar oyuna bağlanacağız. bir, iki, üç, dört dedik ve çevirdik, elimizi modeme attık tekrar. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz o şekilde arabayı çıkartabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi indirimde neler varmış ona bir kontrol edeceğiz. İndirimde bir şeyler var mı yok mu onu bir göreceğiz kardeşlerim. Öncelikle buraya girdikten sonra bakalım burada bir indirim var mı yok mu ona bir göz atalım. Evet, gördüğünüz gibi eski arabalarımız yine indirimde görüyorsunuz. Bunları alıp modifiye yapabilirsiniz. İşte istediğiniz şekilde getirebilirsiniz kardeşlerim. Bunun videosu benim kanalımda var. Orada da izlerseniz çok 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 mutlu olurum. Bilginiz olsun.
Aşağılara doğru inelim bir bakalım. Başka bir şeyler var mı? Evet, şurada bu arabamız da indirimde. Bunu belki alıp modifiye yapabiliriz. Daha önceden yaptım mı yapmadım mı inan ben de bilmiyorum. Kendim de alıp denemem lazım bunu bence. Öyle düşünüyorum. Başka bir şey var mı şurada? Ona bir bakacağım öncelikle. Evet, evet, evet. Burada yok kardeşlerim. Evet, görüyorsunuz bu Bobby Stroke mudur tam olarak ne, nedir bilmiyorum ama şurada bir işe yaramadığını size söyleyebilirim. Gerçekten işe yaramıyor arkadaşlar. Şunun üzerine araba bindiremiyorsunuz. Hiçbir şekilde araba bindiremiyorsunuz. Arabayı bindirdiğiniz zaman iniyor. Yani bu boş bir araba diyebilirim. Yani işinize yaramayacak bir araba. O yüzden para vermenizi inan tavsiye etmiyorum. Çünkü değmiyor kardeşlerim. Paranız cebinde kalsın. Lüks bir araba alırsınız. Altınıza çekersiniz. Zaten bunlar indirimde olduğunu daha önceden de göstermiştim sizlere. Ee, bu arada Cadılar Bayramı yaklaşıyor. Cadılar Bayramı'nda biliyorsunuz ki bazı arabalar piyasada yok. Ondan sonra koyuyorlar. Cadı Bayramı'ndan almak isteyenler kaçırmasın onları. E, Cadılar Bayramı'nda e, ben bazı arabayı hatta koymuştum. Belki görmüşsünüzdür Cadılar Bayramı'ndaki şey araçları. Bakın mesela bu da indirimde arkadaşlar. Bunu alıp modifiye yapabilirsiniz bence. Siz bilirsiniz. Hemen şöyle bir bakalım başka neler indirimde. Arenada bir şey var mı? Yokmuş arenada bir şey. Burada bir şey var mı? Ona bir bakalım öncelikle. Yavaş yavaş inelim. Evet, burada bir şey yok galiba. Aynen, galibası değil. Yok zaten. Burada bir şey var mı? Burada da yok galiba. Ofis falan indirimde mi? Bakayım. Yok. Burada bir şey de var mı? Burada da yok. Şurada, şurada bir şeyler var mı? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arabalarımızı indirimde isteyen bu şekilde getirebilir. İsteyen böyle kullanabilir. Keyfiniz nasıl istiyorsa öyle yapabilirsiniz. Arabalarımız indirimde, görüyorsunuz, bu da indirimde. Yani bir işinize yarayacak mı yaramayacak mı inan bilmiyorum. Daha önceden denedim. Oradan bakabilirsiniz kardeşlerim. Videolarını izleyebilirsiniz. Ee, arabanın ismini yazıp Miko oyunda yazarsanız eğer çekmişsem zaten orada bulabilirsiniz arabayı. Bilginiz olsun. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum kardeşlerim. Bilginiz olsun. Arabanın ismini yazıp benim ismimi de karşına yazarsanız eğer çekmişsem orada görürsünüz zaten. Şimdi bakalım indirimde bir şeyler var mı? Şu neymiş? Bu değilmiş. Bu ne? Bu da yok. Bunkerlar indirimde mi? Hayır. Bunlar indirimde mi?
Hayır. Bunlar indirimde mi? Hayır. Arkadaşlar neden hepsine bakıyorum? Çünkü bakmazsam bir tanesi gözüm giderse yani sizler de kaçırabilirsiniz. Ben kendim de kaçırabilirim. O yüzden videodayken her şeye bakıyorum, göz atıyorum arkadaşlar. Eğer göz atmazsam inan kaçıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir şeyler yapamıyorsunuz. Bir de biliyorsunuz ki bir yer daha vardı. Orayı da size göstereyim hemen. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi bu araba bu hafta çarkta sınırsız şekilde çarkı nasıl hilesiz bir şekilde çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arabayı sınırsız şekilde nasıl çıkartabilirsiniz? Ben size videosunda gösterdim. Videosunda izleyip bu arabayı çıkartabilip ve elde edebilirsiniz. Şimdi bu arabaya binelim. Bir yer daha var. Orayı da bir göz atalım. Oraya da bir göz atalım. Yeni bir araba eklenmiş oraya da. Bilen bilir yani, yeni gelen yerler orada. O hiç olmazsa bunun sürüşünü de görürüz. Nasıl bir sürüşü var. Buna da göz atarız. Ondan sonra bunu bir modifiye yaparız. Nasıl bir hızlı mı, iyi mi, kötü mü ona da bir bakarız arkadaşlar sizlerle beraber. Yarışları nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bunu yarış yaparak kazanıyorsunuz. altı yarışı kazanırsanız ya on ya da altı ikisinden bir tanesi, hatırlamıyorum arkadaşlar. O arabayı oradan alabilirsiniz, elde edebilirsiniz. Hemen aracımız şurada kalsın. Kendimiz içeri girelim, tekrar çıkarız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabalar burada, çok güzel lüks arabalar var. Görüyorsunuz burada seç beğen hangi arabayı modifiye etmek istiyorsan e, emin ol ki ben bu arabalardan çoğunluğunu modifiye etmişimdir. Yani burada ne kadar araba varsa gördüğünüz gibi çoğunlukla modifiyesini kendim de yapmışımdır. Görüyorsunuz bunları da modifiyesini yapmış. Baya baya modifiyesini yaptığım arabalardan birisi bu. Mesela şu anda indirimde olan arabaların arasında biliyorsunuz. Baya güzel arabalar var ya burada. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi şu anda bu da kendisi de indirimde arkadaşlar. Bunu istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Boş çek. Beni de çek bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkalım, arabamızı modifiye edelim. Aracımızı gördünüz. Bu arabayı ben size göstermek istedim. Bilen arkadaşlar kendisi yapsın. Ben bilmediğim için lütfen bu videoyu izleyen arkadaşlarımız, bilen kişiler yorumlara yazarsa çok seviniriz ya. Aslında yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Bilginiz olsun. Ha var lan. Sen bana hareket yapıyorsun. Hı? Sen bana hareket yapıyorsun. Evet, koş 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 arabaya koşalım, hemen gidelim modifiye yapalım bunu. Modifiye yaptıktan sonra nasıl bir modifiyesi olduğunu da bakarız arkadaşlar. Şimdi öncelikle hızlı bir şekilde buradan uzaklaşalım çünkü polis var peşimizden geliyor.
Bunu ben normal bir yerde modifiye edeceğim. Normalde farklı bir yerde modifiye edebiliyorsunuz. Onun orijinal motorunu takmayacağım için, e, benim işime yaramayacağı için ben bunu buralarda modifiye edeceğim büyük ihtimalle. Ya da gideyim kendi yerinde mi modifiye edeyim ya da gideyim kendi yerinde modifiye edeyim. Bu video çok uzun olacak bence ya. Şurada modifiyesini yapalım. Videonun uzun olmasını istemiyorum çünkü ben de atmaktan gerçekten zorlanıyorum arkadaşlar. Zaten bugün geç kaldık çünkü G T A'ya, e, çarka en son araba geldi. Yani hızlı bir şekilde gelmedi. Biraz sıkıntıları vardı herhalde. Ya da güncellenmedi mi tam olarak ben de bilmiyorum. Bugün geç geldi arabalar. Evet arkadaşlar, şimdi modifiyesini yapıyoruz. Öncelikle bir armusunu ekleyelim abi. Öncelikle bir armusunu ekleyelim. Armusunu ekledikten sonra brakesini ekledik. Brakesini ekledikten sonra bumperesi, yani ön tamponlar, arka şeyler, yerler işte. Enginesini yani hız olarak takacağız. Ondan sonra şunu da takacağız. Bakalım bu neymiş. Egzoz büyük ihtimalle. Ee, niye hızlı bir şekilde yapıyorum onu da size söyleyeyim. Yetişmeyecek. Video size yetişmesi için isteyen arkadaşlar biraz videoyu yavaşlatıp oradan izleyebilirler kardeşlerim. O şekilde de videomu izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde yapayım da sizler de yorulmayın kardeşlerim. Bu renk konusunda çok kararsız bir insanım. Ben normalde bir sarıyı severim, bir kırmızıyı severim. Başka renk sevmiyorum abi. Ama bu güzelmiş. Ben yapacağım. Farklı bir renk isterseniz yapabilirsiniz. Bu ne oğlum? Ben farklı bir renk yaptım, bu geldi. Böyle nedir bu? Vay baba. Ben farklı bir renk yaptım, böyle bir renk yapmadım. Benim rengim buydu. Benim rengim oydu. Baktım farklı renkler denk geldi. Böyle güzel. Güzel.
Now don't go ruining my work playing backseat Twister.
Bence aşağı indirmeye gerek yok. Normalde daha çok modifiye oluyor da ben bunun daha önceden arabasını modifiye ettiğim için ha dedim bu sefer değişik bir şey olsun. Anlatabildim mi? Yani izlemek isteyen zaten dediğim gibi arabanın ismini, benim ismimi önüne yapıştırıp oradan bizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu izleyebilirsiniz orada.
Yani bununla ilgili video çektim daha önceden. O yüzden e, bu sefer bu şekilde e, kalmasını istedim. Normalde öteki şeklini yapmıştım arkadaşlar. Yani böyle bir araba yapmıştım. Bu yüzden bu sefer farklı bir modelini yapmayı denedim. Ve farklı modelinde gerçekten çok e, modifiye yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öteki modelinde biraz daha motorunu güçlendiriyor, farklı şekle sokuyor, şemale sokuyor. Ama bu sefer ben böyle istediğim için böyle yaptım kardeşlerim. Böyle de mükemmel durdu baya. Baksanıza arkadaşlar, yani benim için gerçekten çok mükemmel durdu. Böyle de baya güzel. Hemen şöyle içini bir açalım, içini bir tanıyalım. Nasıl bir şeymiş, yani neler açılıyormuş. Hemen şöyle bir göz atalım. Hani ee, şöyle bir bakalım. Evet, iki tane kapısı açılıyor. Başka bir şey açılmıyor. Yani aynen sadece iki kapısı açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sadece iki kapısı açılıyor, bakın. Koltukları işte çizgilerini, detaylarını kadar yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi biraz sürüşlere geçelim. Nasıl bir sürüş yapabiliriz? Nasıl bir sürüş gerçekleştirebiliriz? Ona bir bakalım kardeşlerim. Hemen şöyle aracımıza binelim. Arabamıza bindik. Egzoz sesi bu arada çok mükemmelmiş. Baya, baya beğendim arkadaşlar. Araba büyük ihtimalle çok hızlıymış. Evet, gerçekten hızlı, bakın. Gerçekten hızlı. Arabayı burada deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, şuraya otobana çıkacağım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım büyük ihtimalle. Ee, çünkü bayağı oldu, baksanıza arkadaşlar ne kadar güzel gidiyor ya. Bakar mısınız? Selamun aleyküm. Bayağı iyi araba. Normalde orada kaza ederdim. Nedense bu sefer etmedim. Bir ara ya bir Xbox kolu aldım, bir de P S beş kolu aldım. İlerleyen zamanda büyük ihtimalle kollarla oynayacağız. Çünkü böyle süremiyorum arabaya. Yani illa kaza edebiliyorsun böyle. Hani kolla oynamak daha mı mantıklı veya daha mı iyi bilmiyorum arkadaşlar. Klavyeyle oynamak hep kaza ediyorum ama kolla daha önceden hiç oynamadığım için acaba mantıklı mı? Eğer mantıklıysa lütfen yorumlara bildirin. Buraya kadar izle, izlediyseniz de bir like atmayı unutmayın kardeşim. Gördüğünüz gibi videomuzu çektik. Bu videomuzun konusu buraya kadar. Arabamız hızlı. Evet, gördüğünüz gibi inceledik arabamızda. Hem arabamızı inceledik hem videomuzu yaptık arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı, ücretsiz bir şekilde bize destek çıkmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.